Devlet Bahçeli ise Antalya'daydı bugün. Hükümete yönelik eleştirilerini tekrarladı. yedi Haziran için Türkiye'nin kurtuluşu için son çıkış ifadesini kullandı. Bahçeli, cemevlerinin statüsüyle ilgili olarak da önemli mesajlar verdi.
Kargaşa, kavga, hakaret, işsizlik, açlık, soygun, bu mudur istikrar?
Sözleri sertti. Hükümete hedef aldı. on üç yıllık AK Parti iktidarını eleştirdi.
İstikrar adına A K P'yi tercih eden on yedi yirmi beş Aralık'ta yakayı veren rüşvetçi, hırsız ve utanmaz yandaşlardır. Yağma ve talan düzeninin devamını isteyenlerin istikrardan anlattıkları bunlardır.
M H P lideri Bahçeli yedi Haziran seçimlerinin dönüm noktası olduğunu savundu, seçmene çağrı yaptı.
Bu seçim buhrana sürüklenen Türkiye'nin kurtuluşu için uçurumdan önceki son kavşaktır. Son çıkıştır. Türkiye bu seçimi kaçırırsa dört yıl sonra artık her şey için çok geç kalınmış olacaktır.
C H P yönetimini de eleştirdi, Antalya'dan oy istedi.
Artık siyasi taassup ve tarafgirlikle hareket edecek vakit kalmamıştır. C H P'ye oy veren vatandaşlarım, çağrım bu defa bizimle yürüyün.
Bahçeli cemevlerinin statüsüyle ilgili de konuştu.
Cemevi gerçeğini siyasi kaygılardan uzak bir şekilde kabul edecek ve devlet yardımının önünü açacağız.